İnşallah önümüzdeki yılın en geç on sekiz Mart'ında, yani Çanakkale Deniz Zaferimizin yüz altıncı yıl dönümünde köprümüzü ve Malkara'ya kadar uzanan yüz bir kilometrelik otoyolu hizmete açacağız. Yatırım tutarı iki buçuk milyar avro olan, inşasına iki bin on yedi yılında başlanan bu otoyol ve köprü projesini yap, işlet, devret modeliyle hayata geçiriyoruz. Köprünün hizmete girmesiyle bugüne kadar sık sık sis ve olumsuz hava şartları sebebiyle kesintiye uğrayan Çanakkale Boğazı geçiş trafiği hiçbir engele takılmadan yapılacak bir seyahatle altı dakikaya inecektir. Marmara bölgemizi çepeçevre kuşatan otoyol projemizin bu önemli ayağını inşallah başarıyla tamamlamak üzereyiz. Bu büyük projeyle İstanbul Havalimanı'ndan yola çıkıp Avrupa yakasından devam ettiğinizde Çatalca, Malkara bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü üzerinden Savaştepe'ye, oradan da İzmir'e kadar ulaşmak mümkün olacaktır.